Efendim düğünümüz, bayramımız, kongrelerimiz hepinizce malum ve kararlılığımızın önünde bir engel değil. Ondan dolayı şimdi hepinizin katılımıyla eyle. Ya Rabbi İslam düşmanlarının belalarını ver. Ya Rabbi Filistin'de, Keşmir'de, Çeçenistan'da, Afganistan'da, dünyanın dört bir yanındaki mazlumlara ferahlık ver. İl Kadın Kolları Başkanımız ve Milletvekilimiz Sayın Mustafa Can Bey aramızdalar, hoş geldiniz. Sayın İsmail Ok aramızdalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. AK Parti
Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz.
Genç ve çalışkan ekip arkadaşlarımla planlarımızı gerçekleştirecek potansiyelimiz var.
Partimizin sekizinci Olağan Kongresi inşallah hayırlara vesile olsun diyorum. Teşkilatımıza, partimizin kuruluşundan itibaren, ilk andan itibaren emek veren, omuz veren bütün yol arkadaşlarımıza, bütün büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Tabii rahmeti Rahman'a kavuşanlar var. Onların da inşallah mekanları cennet olsun, makamları âli olsun. Evet, ben de TUSAŞ'ta e, gerçekleştirilen o hain terör saldırısına değinmeden geçmeyeceğim. İnşallah tabii en şiddetli şekilde lanetliyoruz. Şehitlerimizin mekanı cennet, ona hiç şüphe yok. Geride kalan yakınlarına sabır diliyoruz. Sabır, Rabbim onlara inşallah sabır ihsan etsin. Yaralılarımıza da şifalar diliyoruz. Tabii güçlü ve büyük Türkiye'nin önünde bu tür engeller hep tarih boyunca oldu. İşte ne zaman Türkiye sözü dinlenen, oyun kuran bir ülke durumuna gelse, tabii bir zamanlar İsrail'den aldığımız İHA ve SİHA'ların bize kullandırılmadığı, tamir ve tadilatının yapılmadığı ve yaptırılmadığı dönemleri hatırladığımızda işte o yüzde seksen yerli ve milli savunma sanayinin ne anlama geldiğini, işte TUSAŞ'a yapılan saldırıyla ne denmek istendiğini, neyin kastedildiğini biz hepimiz, bu milletin her bir ferdi çok iyi biliyor. Ama ne yapsalar boş. Çünkü inşallah bundan sonra da ömrümüz Yettiği sürece, nefesimiz yettiği sürece, son nefesimize kadar güçlü ve büyük Türkiye yolunda işte o bütün dünya mazlumlarına kol kanat geren, nerede bir zulüm varsa daha adil bir dünya mümkün diyerek, dünya beşten büyüktür diyerek Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde yol yürümeye devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Teşkilat mensuplarıyız. Biz o görevleri en kutsal adlederek o bayrağı en yükseklerde tutmaya gayret. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
TUSAŞ'ımızda hain bir saldırı gerçekleşti. Bu terör saldırısını lanetliyoruz. Ülkemizin birlik ve beraberliğine yapılan, ülkemizin en büyük kurumu olan, en güçlü kurumu olan TUSAŞ'ımıza yapılan bu hain saldırıyı lanetliyoruz. Yine orada vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz.
Ve ülkemize daha ileri taşımayı kendimize amaç edindik. Geçmiş dönemde sizlerin desteği ve gayretiyle önemli başarılara imza attık. Bu başarılarda emeği geçen herkese teşekkür eder, şükranlarımı sunarım.
AK Parti çağırıyor herkesi. Gel sen de katıl bu coşkuya.